Narin bütün ülkenin yüreğini yaktı, bizim de yüreğimizi yaktı. Hem adaleti takip etmek için, hem Narin kızımız için adaleti bulmak için ve bir daha bu ülkede narinler yaşanmasın diye e, davayı takip ediyoruz, duruşmayı takip ediyoruz. Sabah saatlerinde duruşma başlarken girdik. Duruşma ilk önce e, Narin'in o narin cesedini, ceset bile diyemiyorum, battaniyeye sarıp ardından da çuvala koyan ve nehir yatağını bırakan Nevzat Bahtiyar'ın açıklamalarıyla, ifadesiyle başladı. Zaten başta oldukça kapalıydı. Ee, bir kekemelik sorunu da var herhalde. Ee, ifadeleri anlaşılmıyordu ama ilerleyen zamanda toplamda yüzlerce soru soruldu kendisine. Artık açıldı ve ifade etmeye başladı. Soğukkanlılıkla ifade ediyordu bütün o yaptıklarını. O soğukkanlılık da bizleri ayrıca e, tedirgin etti ve üzdü. Yani insan böyle bir acı olayda açıkçası e, daha e, farklı yaklaşımlar bekliyor ama o soğukkanlılık adeta profesyonel bir katil gibi davranması bütün mahkeme salonunu şaşırttı. E, Birçok soruya, soruda üç maymunu oynadı. Bilmiyorum, görmedim, duymadım ve hatta birçok soruya yok, yok, yok diye cevap verdi. Ee, anlayacağınız bize aylardır izlettirilen tiyatro, burada yine duruşma.
Duruşmaya girerken de ifade ettiğimiz üzere aslında iddianamenin çok da dışında fazla bir şey söylenmedi. Tamamıyla iddianame çerçevesinde devam ediyor.
Sanıkların ilk ifadeleri çerçevesinde ifadeler vermeye devam ettiklerini ve özellikle doğrudan çapraz sorgu şeklindeki sorgu usulüne karşı da beyanda bulunmaktan kaçındıkları her noktada hatırlayamadıkları şeklinde ifadelerde bulunarak ilk günden itibaren sürdürdükleri
Bu şekilde vahşice öldürülmesin.
Ee, bu sabah saatlerinde Diyarbakır'a geldim. Deva Partimizi temsilen. Aslında bugün mecliste devam ediyor ama Narin o kadar önemli bir konu ki bizim için. Narin bütün ülkenin yüreğini yaktı, bizim de yüreğimizi yaktı. Hem adaleti takip etmek için, hem Narin kızımız için adaleti bulmak için ve bir daha bu ülkede narinler yaşanmasın diye e, davayı takip ediyoruz, duruşmayı takip ediyoruz. Sabah saatlerinde duruşma başlarken girdik. Duruşma ilk önce e, Narin'in o narin cesedini, ceset bile diyemiyorum, battaniyeye sarıp ardından da çuvala koyan ve nehir yatağını bırakan Nevzat Bahtiyar'ın açıklamalarıyla, ifadesiyle başladı.
Zaten başta oldukça kapalıydı. Ee, bir kekemelik sorunu da var herhalde. Ee, ifadeleri anlaşılmıyordu ama ilerleyen zamanda toplamda yüzlerce soru soruldu kendisine. Artık açıldı ve ifade etmeye başladı. Soğukkanlılıkla ifade ediyordu bütün o yaptıklarını. O soğukkanlılık da bizleri ayrıca e, tedirgin etti ve üzdü. Yani insan böyle bir acı olayda açıkçası e, daha e, farklı yaklaşımlar bekliyor ama o soğukkanlılık, adeta profesyonel bir katil gibi davranması bütün mahkeme salonunu şaşırttı. E, Birçok soruya, soruda üç maymunu oynadı. Bilmiyorum, görmedim, duymadım ve hatta birçok soruya yok, yok, yok diye cevap verdi. Ee, anlayacağınız bize aylardır izlettirilen tiyatro burada yine duruşma salonunda devam ediyor. Olayın üstü bir şekilde örtülüyor. O üstündeki örtüyü avukatlar, hakim, savcı aralamaya çalışıyorlar ama yeniden o örtü sımsıkı örtülüyor. Ama o örtünün bu ülkenin adaletiyle, bu ülkenin yargısının gücüyle kaldırılması ve suçluların cezasını bulması gerekiyor. Hem bu bölgenin kıymetli insanının, geleneklerine, göreneklerine, örflerine bağlı insanının zarar görmemesi için, böyle olaylar burada genelleşmemesi için, bu çünkü münferit bir olay, bu kabul edilemez bir olay. Bu adaletin tesis olması, katillerin en ağır cezalarla cezalanması ve cezasızlık sonucu başka potansiyel katillere de cesaret vermemesi lazım. Nevzat Bahtiyar'ın ardından da abi Enes geldi. O da ayrı bir ilginç profildi. Abi Enes de yine soğukkanlılıkla anlatıyor. İlk duruşma salonuna geldiğinde hemen önümde oturdu. Gergindi. E, mimikleri, tikleri vardı. Çok gergin ve heyecanlıydı. Ama ilerleyen saatte hakimin karşısına geçtiğinde e, çok düzgün bir profil çizerek olayları anlatmaya başladı. Hiç kendisinin alakası olmadığını, e, olaylarda haberinin olmadığını, işte bir şeyler duymuş ama e, ya zaten kardeşim başka arkadaşlarının da evinde kalıyordu, şüphelenmedim gibi o da üstünü örten ifadelerle konuştu. Oysa ki cep telefonunun sinyalleri onun hangi saatte evde, hangi saatte dışarıda olduğunu duruşmada gayet net bir şekilde ortaya koyuyordu. Ama abi bunları inkar etti. Çünkü aslında abi fen lisesi okuyan oldukça da zeki bir genç.
Şimdi burada gerçekten neredeyse Agatha Christie hafiyelik kitapları vardır. Sizler de bilirsiniz izleyenlerimiz. Böyle bir e, cinayet örgüsü vardır. Orada da acaba katil kim, katil kim diye neredeyse bize onun tiyatrosunu oynuyorlar burada. Çok acı ama biz yüreğimiz Narin için yanarak buraya geldik. Duruşmadan bir ara çıktım. Burada bana sağ olsunlar Deva Partisi İl Başkanlığı arkadaşlarımız eşlik ediyorlar il başkanıyla beraber. Biz Narin'in o Narin mezarlığına gittik. Narin'in mezarlığında çiçekler, onun o müsamere kıyafetleri, gelinlik diyorlar ama ben gelinlik demeye dilim varmıyor. Küçük bir çocuğun gelinliği olmaz çünkü. O, o süslü mezarlıkta o Narin'in e, yani o bedeninin, o, o bizi üzen, e, o cinayete e, kurban giden bedeninin yattığını bilmek bizi ayrıca üzdü. E, dediğim gibi hem bizim yüreğimiz ağlıyor, hem toplumun yüreği ağlıyor ve yaralı. Ancak buradan adalet çıkarsa, ancak buradan katillere cezalar çıkarsa bizim yüreğimize su serpilecek ve e, rahatlayacağız. Adaletin tesisi için de bu davayı sonuna kadar takip edeceğiz. Çünkü Türkiye'ye bunlar yakışmıyor. Türkiye'ye çocuk katliamları, çocuk cinayetleri, çocukla ilgili çeteler yakışmıyor. Beklentimiz Sayın Cumhurbaşkanı'ndan, Adalet Bakanlığı'ndan bu olayın ve bunlar gibi olayların aydınlatılması, çocuklarımızın bir daha asla böyle olaylara maruz kalmaması için koruyucu, önleyici tedbirlerin alınması. Tabii bu noktada Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımıza da sosyal hizmetlerle ailenin takibi anlamında önemli görevler düşüyor. Biz sabah buraya geldiğimizde çok büyük bir kalabalık vardı. Şu an zaten önümde de haber kanalları, haber kanallarının kameraları var. Ancak burada hem Türkiye'nin birçok ilinden gelen baro başkanı, barolardan görevli hukukçular, avukatlar hem de sivil toplum kuruluşları vardı. Benim gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden gelen milletin vekili olan milletvekilleri vardı davayı takip eden. Girmekte oldukça zorlandık ama bizim bunu takip etmemiz son derece önemliydi. Ben baroların takibini çok önemli buluyorum. Adaleti takip ediyorlar. Adaletin tesis olması için gayret gösteriyorlar. Milletvekillerinin de bunu takip etmesi önemli. Çünkü onlar da bu süreci izleyip sizler vasıtasıyla topluma e, bu sürecin anlatılması için gayret gösteriyorlar. Milletvekilliğini milletin vekilliği olarak görerek bu işi yapıyorlar. E, bu dava daha çok su kaldırır diyeyim size. Çünkü sadece bir kişinin, Nevzat Bahtiyar'ın ifadesi bile üç saati yaklaşık buldu.
E, tahminen pazar gününü bulacağı söyleniyor bitmesi. Ama bu kadar çok top döndürülen, bu kadar çok ifade değişen bir davada, defalarca ifadesi değişti çünkü Nevzat Bahtiyar'ın, bu kadar çok yalanın olduğu bir e, duruşmada doğrunun izini sürmek de oldukça güç. E, umarım adalet en kısa sürede yerini bulur ve Narin'in o narin e, çocuk vücuduna kimler zarar verdiyse, onu katlettiyse en ağır cezalarla cezalarını bulurlar. Amin.
Adaletin tesisinin sağlanması, etkili bir kovuşturma sürecinin yürütülmesi ve maddi gerçeğe ulaşılması konusunda herkesin içinin rahat edeceği bir sonuca ulaşılması bakımından katkı sunmak üzere burada hazır bulunduğumuzu ifade etmiştik.
Tamam, biz geçiyoruz.
Bugün aylardır takip ettiğimiz davanın ilk duruşmasında Türkiye Barolar Birliği ve barolarımızın katılma taleplerini bu çerçevede, bu çerçevede mahkeme heyetine ilettik. Mahkeme heyeti tarafından Türkiye Barolar Birliği'nin ve barolarımızın katılma talepleri uygun görülmedi. Bunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Bunun yargılama bakımından da ciddi bir eksiklik olduğu inancındayım. Çünkü baroların ve Barolar Birliği'nin avukatlık kanunundan kaynaklanan insan haklarını korumak görevi ve bu kavramlara işlerlik kazandırmak görevi bulunmaktadır. Bir yargılamaya etkin şekilde katılmadığımız takdirde başta çocuklar ve kadınlar olmak üzere dezavantajlı grupların yaşadığı hak ihlallerinin giderilmesine katkı sunmakta zorlanırız. Bunu özellikle ifade etmeye gayret ettik. Ancak maalesef bu talebimiz kabul görmedi. Fakat tabii Diyarbakır Baromuzun ilk günden itibaren çok etkin şekilde takip ettiği bu soruşturma ve kovuşturmanın Diyarbakır Barosu'nun şikayetçi olarak kabul görmesi ve aynı zamanda katılan olarak da davada kabul görmesi nedeniyle bizler de artık Türkiye Barolar Birliği ve barolar olarak Diyarbakır Baromuzun yanında sürecin katılan sıfatında yer alarak katkı sunmaya bundan sonraki sürecinde de devam edeceğiz. Öğlene kadarki ilk kısımda iki sanığın, Nevzat ve Enes sanıkların ifadeleri alındı. Doğrudan sorguları tamamlandı. Öğleden sonraki kısımda da diğer sanıkların ifadeleri devam edecek ve anlayabildiğim kadarıyla pazar günü dahil olmak üzere devam edecek bir duruşma süreci ile karşı karşıyayız. Öğlene kadarki süreçte sanıkların ilk ifadeleri çerçevesinde ifadeler vermeye devam ettiklerini ve özellikle doğrudan çapraz sorgu şeklindeki sorgu usulüne karşı da Beyanda bulunmaktan kaçındıkları her noktada hatırlayamadıkları şeklinde ifadelerde bulunarak ilk günden itibaren sürdürdükleri tutumu sürdürmeye devam ettiklerini hep birlikte çabaladık. Ancak avukatlar tarafından sorulan sorular, verilemeyen ve verilen cevaplar, tevil yollu bazı cevaplar aslında yavaş yavaş somut gerçeğe ulaşılması konusunda adımlar atıldığı noktasında da bizlere umut veriyor. Ancak diğer sanıkların da öğleden sonraki kısımda ifadelerinin alınmasını müteakip belki daha da e, sizler açısından tatmin edici cevaplara hep birlikte ulaşıp sizlerle paylaşma fırsatımız olacaktır düşüncesindeyim. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Kimin öldürdüğüyle ilgili hala net bir şey ortaya çıkmış gibi gözükmüyor. Bu konuda bir şey söyleyebilir misiniz?
Henüz gözükmüyor çünkü e, öğlen ne kadar ki ifadelerin alındığı iki sanık da zaten bu suçu kendilerinin işlemediğini daha önce de ifade etmişlerdi biliyorsunuz. Ve aynı noktada ifade vermeye devam ediyorlar. Ancak daha önce de ifadeleri arasında çokça çelişki bulunmaktaydı. Bu çelişkiler avukatlar tarafından altı çizilerek özellikle de ısrarla soruldu. Hatta mahkeme heyeti tarafından da ısrarla soruldu, Cumhuriyet Savcısı tarafından da ısrarla soruldu. Bu soruları daha önceki ifadeler arasındaki çelişkinin neden kaynaklandığı konusunda tatmin edici bir cevap veremediklerini sizlerle bir hukukçu olarak rahatlıkla paylaşabilirim. Hala aynı algı, bir olayın saklanmasına dönük işbirliği algısı bizler üzerinde devam ediyor. Ancak dediğim üzere sonuç olarak yapılan bu çapraz sorguların akşam üzeri neticelenmesiyle birlikte daha somut bir görüş paylaşmak bizler açısından da mümkün olacaktır. Çok teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olun.
Arkadaşlar C H P açıklama yapacak. Kaya. Ferit abi.
Evet. Yargılama devam ediyor.
Çok özür dilerim. Şöyle gireyim ve mikrofonu uzatacağım.
Şu ana kadar iki sanık dinlendi sadece.
Çok özür
İki sanık, diğer iki sanık anne ve amca henüz dinlenmedi. Duruşmaya girerken de ifade ettiğimiz üzere aslında iddianamenin çok da dışında fazla bir şey söylenmediğini gördük. Tamamıyla iddianame çerçevesinde devam ediyor. Sanıklar iddianamede daha önceki ifadelerinde ne varsa onları ifade ettiler. Biz burada takip etmeye devam edeceğiz elbette. Ama şu an için yargı süreci devam ettiğinden daha detaylı fikir beyanını henüz erken buluyoruz.
Sonrasında tekrar değerlendireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Annenin şu ana dek önemli bir açıklaması oldu mu acaba?
Annenin henüz ifadesi alınmadı. Anne henüz konuşmadı.
Öner ister misin?
Aradan sonra anne ve amca konuşacak. Orada dinleyeceğiz.
Anladım.
Tabii ifadeler az önce de dediğim gibi e, iddianamedeki gibi halen çelişkilerini korumaya devam ediyor.
Mahkeme heyetinin tavrı nasıl efendim?
Mahkeme heyeti objektif davranmaya çalışıyor gördüğümüz kadarıyla. Sanıkları objektif bir şekilde dinlemeye gayret ediyor. Diğer tespitlerimizi daha sonra paylaşacağız elbette sizlerle.
Peki bir şey daha var. Ee, Enes'in çapraz sorgusu sırasında e, aile üyeleri işkence yapıldığını sanıklar ama şimdiye kadar da böyle bir başvuruları, böyle bir beyanları yok.
Evet. Evet, şimdiye kadar hiçbir şekilde böyle bir başvuruları yok. Ee, baroya bu noktada bir e, isnatta, daha doğrusu dönemin baro başkanına e, Naşit Bey'e böyle bir isnatları bulundu. E, ama herhangi bir başvuruları yok. Bir kere şifai bir sözlü görüşmeleri olmuş bu konuda. Ama herhangi bir resmi başvuruları hiçbir şekilde ne baroya ne de savcılığa herhangi bir başvuruları yok. Orada da iddialarını sürdürmediler.
Bizler de herkes gibi buradaki bütün S T K'lar gibi Narin için buradayız. Narin için adalet arıyoruz. E, asla bir kız çocuğunun böyle bir şey yaşamasını kabul edemiyoruz. E, biliyorsunuz biz Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği olarak kız çocuklarına özellikle burs veren, e, onların önünü açmaya çalışan bir derneğiz. E, bugün burada biz de adalet arıyoruz. Narin için buradayız. Öğrencilerimizle, velilerimizle beraber geldik. E, dileğimiz şu ki bir daha Diyarbakır'da asla bir, e, böyle bir olay yaşanmasın. Narinler olmasın. Hiçbir e, kız çocuğu e, bu şekilde vahşice öldürülmesin.
Biz de bugün Deva Partisi hem il yönetimi, Diyarbakır İl Yönetimi olarak hem de milletvekillerimizle beraber milletvekilimiz Elif Esen Hanım, e, aile politikalardan sorumlu genel başkan yardımcımızla birlikte davayı takip etmek için adliyenin önündeyiz. Narin'in e, davasının ilk günden bugüne kadar biz hep takipçisi olduk. Bugün de burada bunun takipçisi olacağız. Aydınlatıncaya kadar mahkeme, e, mahkeme açıkla, sorumlular, e, katiller bulununcaya kadar biz e, Narin'in e, Narin'in mahkemesinin takipçisi olacağız. Biz buradayız. E, Narin, bizim Narin kızımız gerçekten bir vahşi bir şekil, vahşi bir şekilde katledildi. Biz bu katillerin bulunması için bu adliyelerin önünde gece olsa, gündüz olsa, e, Biz buradan ayrılmayacağız. Ta ki bu katiller bulunana kadar. Ee, biz bu katillerin peşini de bırakmayacağız. Hem Deva Partisi olarak hem bir yani bu bölgenin, bu yörenin insanı olarak biz bu davanın takipçisi olacağız. İnşallah en kısa sürede biz bugün bu katillerin ortaya çıkmasını bu kapıda bekleyeceğiz.